Arkadaşlar, kesimini 15-20 gün önce yaptığımız belden ve etek kısmı kruvaze bir elbise kesimimiz vardı. Kısa kollu arkadaşlar. Kruvazeydi. İple çalışma yapacağız. İple bağlanacak. Yani kısaca şöyle anlatayım. Ön bedeni kesmiştik. Ön kruvaze, arka tek parçaydı arkadaşlar. Arkamız da burada. Hemen şöyle kolları videoyu uzatmamak için vurdum. 3 santimden içeriye doğru katladım, vurdum kol uçlarını arkadaşlar. Kolları kaldırıyorum. Şimdi ilk etapta ufak bir büzgü çalışması yapacağım. Ön kruvaze parçaları arkadaşlar, göğüs altında. Daha önce çıtlatmıştım. Hemen göstereyim. 3 tane hafif pilemsi bir büzgü demiyorum, pile diyorum. 3 tane arkadaşlar. Hemen aynı şekilde karşı tarafa da yapıyorum. Kaldırmadan. Evet. Göğüs altına denk gelecek bölümü arkadaşlar. Şöyle 3 tane ince pile şeklinde göğüse rahatlık verecek büzgüleri yaptım. İki taraflı. Şimdi ön bedenleri birleştirmeden kruvaze parçalarla öndeki düzümüzü hemen içeriye doğru kumaş kenarını 1 santimden 1-1,5 santim tam kumaş kenarını büküyorum arkadaşlar sadece. Evet, hemen bittiği yer alt taraf, aynı şekilde alt taraftan başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kumaşımızın fazlası solumuzdaysa doğru çalışıyoruz. Sağımızda olmaz. Yani baskıyla makinenin arasında iş olmaz arkadaşlar. Burası daima boş olur. Hani parçaları tutuşumuz açısından söylüyorum ben bunları. Evet, önlerimizi vurduk arkadaşlar.
Kruvaze parçaları alayım. Şimdi bunlarda esneme yapmasın diye arkadaşlar pervaz çalıştım ben önüne. Arkaya da pervaz çalıştım. Onu da anlatacağım şimdi. Hemen pervazlarını vuruyorum arkadaşlar. Pervaz taktığımız zaman herhangi bir kruvazede esneme falan olmuyor. Ama yapışkanları arkadaşlar boyuna yapıştırıyorum, esneme yapmasın diye. Ve kumaş altta, pervaz üstte dikişimi çekiyorum arkadaşlar. Evet, omuzda bitirdim. Aynı şekilde buradan omuzdan başlıyorum arkadaşlar aşağıya doğru. Kaldırmadan. Pervaza göre esnememesi için pervazı istediği ölçülerde aşağıya yediriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi gene kaldırmadan hemen üst makinamı çekiyorum. Pervazın üstünden çekiyorum makinayı. Alt payı içe doğru bükerek içte kalacak parça arkadaşlar bu. Çok rahat dönsün diye üst makinamı vuruyorum. Şöyle göstereyim. Döndüğü zaman arkadaşlar dikiş içeride kalacak. Temiz bir çalışma. Astarlı kruvazelerde ise arkadaşlar bu astarsız oluyor. Direkt birebir aynısı çalışılıyor. Birbiriyle çevriliyor arkadaşlar. O çalışma da çok basit. Bu viskon bir kumaş olduğu için astarsız çalışıyoruz. O yüzden pervaz çalıştım.
Şimdi önlerimiz hazır. Arka bedeni alıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Önce pervazı kesmek için bir tık daha büyük kesiyorum parçayı. Boyuna yapıştırıyorum esneme yapmasın diye arkadaşlar. Sonra sıfır kesimini birebir katı kata getirip sıfır kesimini yapıyorum. Hemen arka pervazı da direkt yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet, arka pervazı da net bir şekilde vuruyorum. Bu oval olduğu için arkadaşlar üst dikişi çekmeden önce çıtlatma işlemi yapıyorum. Dikişe kadar, dikişe zarar vermeyecek şekilde. Ondan sonra tekrardan üst makinasını vuruyorum arkadaşlar. Hemen üst makinasını vuruyorum. Çıtlatma işlemi olduğu için yakamız güzel bir şekilde döner arkadaşlar, böyle bakın pürüzsüz bir şekilde döner. Daha ütüsüz olduğu halde böyle döner. Evet, şimdi overlock işlemine girmeden önce hemen bedenleri birbiriyle birleştiriyorum omuzlardan arkadaşlar. Omuzu net birbirine denk getiriyorum. Normal omuzumu her zaman vurduğumuz gibi 1,5 santimden vuruyorum arkadaşlar. Tam omuzların denk gelmesine dikkat ediyorum. Evet, omuz dikişleri tam denk geldi arkadaşlar. Hemen karşı tarafı da aynı şekilde. Bu sefer omuzdan başlıyorum birleştirmeye arkadaşlar. Ben yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Omuzları da birleştirdim arkadaşlar.
Şimdi omuzlara bir overlock çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra ön bedenleri birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, overlocklarını çektim pervazların. Dediğim gibi komple. Omuzlardan içten bir tutturma yaptım. Şimdi ön kruvaze parçalarla etek kısımlarını birleştireceğim arkadaşlar. Hemen alt eteği aşağıya alıyorum. Bir dikiş payıyla vuruyorum arkadaşlar. Daha önce 1,5 santim büktüğüm yeri tam pervazın dibine getiriyorum arkadaşlar ve pervazı çeviriyorum temiz bir çalışma olsun diye. Evet. Karşı tarafı da aynı şekilde vuralım. Bu da ters olduğu için arkadaşlar önce biz düz vuralım burayı. Ondan sonra üste doğru çeviririz onu. Hemen aynı dikiş payıyla çeviriyorum arkadaşlar. Ucunu kesiyorum. Evet, sonra şöyle çeviriyoruz arkadaşlar net bir şekilde. Pervaz döndükten sonra net bir şekilde çıkıyor. Ucuna bir ip tutturması yapacağım. Şimdi bir overlock çekeyim arkadaşlar. Sonra bir daha devam edeceğim. Evet arkadaşlar, overlocklarımız tamam. Şimdi kol takımına gireceğiz. Bedenleri kol takım yerinden, başlangıç yerine ucuca getiriyorum arkadaşlar. Kolun ortasını buluyorum. Kol dediğim gibi omuz dikişimizin 1 santim hemen arka tarafına dengeliyor arkadaşlar. Aynı şekilde iki tarafın ortasını buluyorum. Ve hemen kolu alıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde kolun ortasını da buluyorum. Ve kolun önü var. Kesimde önünü daha oyuk kesiyoruz arkadaşlar. Hemen onu denk getiriyorum. Evet, kolun önü, ortamız.
Ve öne denk gelecek şekilde arkadaşlar hemen kolu koyuyorum. Ön bedenden başlıyorum kol takımına. Omuz çıtının üst üste gelmesine dikkat edeceğiz. Evet arkadaşlar. Denk geliyor. Kolumuzun birini taktık arkadaşlar. Hemen diğer kola geçiyorum. Diğer kola da arka bedenden başlıyorum. Kolum yine altta kalıyor arkadaşlar. Hemen onun da takımını yapıyorum. Omuz çıtlarına dikkat ediyorum arkadaşlar. Çok dikim videosu çekemiyorum arkadaşlar. Kesimi daha çok yapıyorum zaman az olduğundan. Ama elimden geldiği kadar dikim videosu atmaya çalışacağım. Evet, kolları taktık. Şimdi bir yanlarını çatama dediğim gibi öncelikle bir kol overlocklarını çekeyim. Arka pensleri de bu arada yapayım. Hemen pensleri uçtan uca tutuyorum çizdiğim yerlerden. Pense başlıyorum arkadaşlar. Çok ileri geri olayına girmiyorum penste. Pensin bitim yerimi elimle tutuyorum arkadaşlar. Ve oraya paralel bir şekilde bitiriyorum. Diğer pensi de yapıyorum arkadaşlar.
Bu kendiliğinden işliyor arkadaşlar. Başlangıçları ben bağlıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bir overlock çekiyorum. Evet arkadaşlar, kolları taktık. Overlocklarını çektim. Ben yan overlocklarını da çektim bir daha kalkmayayım diye. Hemen yanlarını vuruyorum arkadaşlar normal dikiş payımla. Bu tarafı tek tek çektim arkadaşlar. Bir tarafın çünkü ip geçireceğim için ip karşıdan karşıya geçecek. Hemen tam kruvazenin birleşme yerinde arkadaşlar. İp karşısında olduğu için birleşme yerinde böyle hemen 1 santimlik bir boşluk bırakıyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Dikişimi vuruyorum. Evet. Modeli hatırlarsanız modelimizin önü kısa, arkası uzundu arkadaşlar. Aklımızda kaldıysa kesim videosunda var arkadaşlar. Hemen diğer yanına vuruyorum. Diğer yanda ip için yer bırakmamıza gerek yok. O dıştan takılacak. Bu da tamam. Hemen altını vuruyorum arkadaşlar. Altına ince çıma dediğimiz dikişi çekiyorum. Hatırlarsanız kumaşımız çok azdı kesimde arkadaşlar. Bir boydan kruvaze çıkarttık. Aslında biz ön bedene iki boy kullanmamız lazımdı. O yüzden ön kruvazeler birazcık kısa geldi. Yani hani çok üst üste binmeyecek. Alt eteğini de vuruyorum.
Tamam arkadaşlar, hemen iplerini takayım. İplerini daha önceden hazırladım arkadaşlar. 1 santim eninde iki tane ip yaptım. Uçlarının birini kapattım, bir tarafı açık. Açık olan uçlardan takacağım. Tabi takarken de ucunu saklayacağız arkadaşlar. Önce böyle vurup sonra temiz bir şekilde ip çıkıyor arkadaşlar. Diğer ucunu da halledeyim. Diğer ucunu da gene içten dikiyorum önce. Sonra ön bedenin önüne göre, bitmişe göre paralel bir şekilde tutturuyorum. İpimiz de tamam arkadaşlar. Kolda takıldı, ip de tamam. Şöyle göstereyim şimdi. Ben bunu şu an mankenin üstüne giydireceğim arkadaşlar. Ben şurada 1 santim delik bıraktığımız yeri dikiş olarak sağlamlaştırayım. Evet arkadaşlar, şimdi mankenin üstüne giydireceğim bu elbiseyi, gene size görsel olarak göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mankene giydirdik. Güzel bir kruvaze çalışma oldu. Yakası çok güzel çıktı. Kol oturumları, pervazı. Arkadan iple bağladık arkadaşlar. Arka oturum da çok güzel oldu. Hemen ipini de açayım. Karşıdan bıraktığımız yuvadan arkadaşlar ipi giriyor ve direkt arkadan bağlanıyor. Güzel bir çalışma oldu. Arkası uzun oldu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere.